Arkadaşlar merhabalar. Çoğu öğrenci tek bir videoda her şeyi anlatalım ve gerçekten başarının sırrını anlatalım istiyorlar. Biraz düşündüm. Bunun üzerine bir video yapabilir miyiz ya da nasıl böyle bir şey mümkün olabilir? Birazcık bunu düşünelim istiyorum. Sizinle beraber bugün bu mümkün mü? Neler yapabiliriz? Ve size gerçekten başarıyı getirecek tek bir şey varsa o da nedir? Birazcık bunu konuşacağız bu videoda. Birazcık gerçekçi olacak. Canınız sıkılabilir ya da atıyorum gerçekten hani hayal aleminde gezenler varsa bu video belki onlara göre uygun olmayabilir ama gerçekleri öğrenmek isteyen varsa şimdiden başlayalım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi videoya geçelim. İlk başta arkadaşlar şununla başlamak istiyorum. Çoğu arkadaşıma da söylediğim, kendimde hayatta gerçekten motto edindiğim bir söz var. En büyük bilgelik farkındalıktır arkadaşlar. Bu sözü de herhangi bir yerde duymadım ama herhalde siz de ilk defa benden duyacaksınız. Buna gerçekten çok fazla önem veriyorum arkadaşlar. En büyük bilgelik farkındalıktır. Bunu şöyle açıklayayım size. Gerçekten hani bir insan için başarılı olmak istiyorsa öncelikle ilk fark etmesi gereken şey arkadaşlar hangi seviyede olduğu. Yani ben şu an neyim ve neyi başarmak istiyorum? Bunun farkında olması ve bunu bilmesi. Bu yüzden ben çoğu arkadaşıma kim olursa olsun bir başarı elde etmek istiyorsa, benden naçizane bir tavsiye istiyorsa onlara söylediğim en önemli şeylerden birisi şu an ne durumda olduğunun farkında mısın? Şu an ne yapıyor olduğunun farkında mısın? Ve elde etmek istediğin başarıyı gerçekten istiyor musun? Ve bunun üzerine nasıl bir çaba sergiliyorsun? Bunların farkında mısın? Bunları öğrenmek. Sizin için de arkadaşlar bir başarı elde etmek istiyorsanız en önemli şeylerden birisi şu an sahip olmanız gereken hani öğrenme hızı, atıyorum TYT'yi bitirmek, AYT'yi bitirmek, bunlar somut şeyler. Hani bunlar ayrı, anladın mı? Bunların dışında en fazla sahip olmanız gereken şey ilk başta başarıp başarmayacağınızı bilmek için farkındalık arkadaşlar. Bu farkındalığa sahip olursanız arkadaşlar iş işten geçmeden, fırsatlar kaçmadan, zaten başarısız olduk, her şey çok kötü, biz şanssızız deyip kadere bağlamadan ya da eğitim sistemini kötüleyip Finlandiya'yı da işte şöyleymiş böyleymiş demeden önce arkadaşlar farkındalığa sahip olursanız en sonunda bir başarısızlık elde etmiş olsanız bile bu başarısızlığın bir seçim olmasıyla beraber farkında olursanız o zaman mutsuz olmazsınız. Burada en önemli şeylerden birisi arkadaşlar bir başarı elde etmek istiyorsanız farkında olmak. Başarıyı elde edip etmeyeceğiniz ya da nasıl elde edebilirsiniz ve şu an ne durumdasınız ve bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunlar üzerinde farkında olmak en başta size tavsiye vereceğim önemli noktalardan birisi. Arkadaşlar bunun dışında ikinci değineceğim önemli noktalardan birisi çoğu kişinin hala bunun farkına varamadığı, sadece böyle söz olarak, kelime olarak, cümle olarak bazılarından duyduğu şey bunun bir sıralama sınavı olması. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorlar ki işte ben 400 puan aldım ama işte atıyorum şu bölüme yerleşemedim çünkü sıralamam şu. Ya da atıyorum işte şu kadar başarılı oldum, şu puanı aldım. Arkadaşlar bakın bu bir sıralama sınavı. Yani her yıl alınacak doktor sayısı belli. Alınacak mühendis sayısı işte belli bir bölüm için belli. Yani kontenjanlar belli arkadaşlar. Yani bu kadar nüfusu olan bir ülkede, bu kadar üniversite sınavına bel bağlayan bir ülkede kontenjanlar sınırlı. Yani bu sınırlı olduğu için yani çok basit arkadaşlar. Yani ilk 10.000'e girecek kişi sayısı ilk 10.000. Tıp 30.000'le kapattıysa yani ilk 30.000'e girecek öğrenci sayısı 30.000. Yani bunu anlamamız gerekiyor. En başta bunu anlamamız gerekiyor. Yani şunu da söylemekte çok büyük bir fayda var. Özellikle bu yıl özelinde bir durum olduğu için normalde hani bunu ben daha evergreen yani tüm zamanlarda izlenebilecek bir video olarak söylemek istiyorum ama şu an olduğumuz Yılda yani 2023-2024 eğitim yılında arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. 4+4+4 sisteminden dolayı normalde bir okula yazılmanız için arkadaşlar hani atıyorum 72 ayı yani 6 yaşını doldurmanız gerekiyordu eski sistemde. Bu 4+4+4 sisteminden sonra 60 ayı tamamlamış çocuklar da okula başlayabildi. Yani nedir? Yani 5 yaşını tamamlamış çocuklar da okula başlayabildi. Yani 60 aylıklar ve 66 aylıklar. Böylece tam o nesilde çocukları daha erken okula yazdırabildikleri için Türkiye'de de eğitim noktasında gerçekten hani şöyle bir algı var. Yani çocuğu ne kadar okula yazdırırsam erkenden hani olur gider gibi bir algı var ama çok yanlış gerçekten. Hani yaşıtlarının arasında çok geriye düşmesine sebep olur bu durum. Çünkü küçük yaşlarda bir yıl bile gerçekten çok fark eder. Yani siz 7 yaşındaki çocuklarla 6 yaşındaki çocukları çok rahat bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Hatta bunun üzerine yapılan birçok araştırma da var. Hatta Outliers kitabında da bunun üzerine beyzbol üzerine yapılmış araştırmalar var arkadaşlar. Özellikle yılın başında doğan çocuklar çok daha başarılı oluyor. Yani Ocak, Şubat, Mart aylarında beyzbol oynamak için yazılan çocuklar kendi yaşıtları dahilinde, kendi yaşıtlarıyla, akranlarıyla birlikte aynı yılda doğanlarla birlikte kıyaslandığında en başarılı olan çocuklar genelde o başarıyı elde etmek için fiziksel üstünlükleri olduğundan ve o fiziksel üstünlükleri koruyup da üzerine başarıyı koydukları için o başarıyı büyüye büyüye arkadaşlar en başarılı beyzbol oyuncuları tabii ki ekstrem durumlar olabilir ama genelde Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında doğan öğrenciler olduğu gözüküyor. Şimdi buradan da şunu söylemeye çalışıyorum. Ne olursa olsun eğitimde herkes tabii ki yaşıtında okula başlamalı ama böyle bir sistemden dolayı arkadaşlar gerçekten 600 binden fazla yani 550 bin 600 bin civarında fazladan öğrenci, rekabetçi öğrenci, bakın sınava giren ve ilk 300 bine giren öğrencilerin yarıdan fazlası arkadaşlar her zaman için büyük başarının büyük bir kısmını elde eden öğrenciler 12. sınıflar olacaktır. Bunu sakın unutmayın. Şimdi mezuna kalmış olabilirsiniz. 12. sınıflarda bu videoyu izleyecektir ama bunların büyük bir kısmı arkadaşlar 12. sınıf olacak. Yani rekabetçi öğrencilerden 600 bin öğrenci, 550 bin öğrenci fazla bu yıl. Geçen yılda 300 bin kişi bu şekilde fazla. Çünkü nüfus artıyor bir yandan. Hani siz diyorsunuz ki işte ben 30 bine girmek istiyorum. Bu yıl 40 bine girdim ve tekrardan sınava hazırlanacağım. Önümüzdeki yıl gerçekten inanılmaz bir rekabet olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Geçen yıl zaten üzerine bir 300 bin eklenmişti. Bu 300 binin üstüne arkadaşlar bir de kontenjanlar hiç artmadan çoğu üniversitede ya da atıyorum sizin kazanmak istediğiniz bölümde hiçbir şekilde artmadan aynı şekilde arkadaşlar 550 bin fazla öğrenci. Hani bu şey demek değil arkadaşlar. Hani yeni gelen 1 milyon öğrenciden bahsetmiyorum. Yeni gelen zaten 1.2 milyon öğrenci var. Bunun üzerine 550 bin daha yani yeni gelen 1.7 milyon öğrenci var. Normalde ortalama bir dönemde sınava giren öğrenci sayısı ortalama hani son yıllarda 1.2 milyon civarında, 1.1 milyon, 1.2 milyon, 1.3 milyon civarında bir öğrenci sayısıydı. Ama bu önümüzdeki yıl tam olarak 1.7 milyona çıkıyor. Ya bu inanılmaz bir sayı. Yani öyle böyle bir sayı değil. Yani inanılmaz bir artış. Yani artık logaritmik bir artış. O yüzden size söyleyeceğim önemli noktalardan birisi rekabetin inanılmaz fazla olduğunu bilin ve bunun bir sıralama sınavı olduğunu unutmayın. İlk 10.000 kişiye sadece <laughs> 10.000 kişi girecek. Bu da çok basit ama mutlaka anlamanız ve kafanıza sokmanız gereken önemli detaylardan birisi. Şimdi çoğu arkadaş da şunu istiyor benden. İşte abi öyle bir program yap ki biz bir uygulamaya başlayalım ve başarılı olalım. İşte şöyle bir sihirli değnek, bunlara ben dokunayım, şöyle bir şey söyleyeyim ve tek videoda bitirelim işi. Ya bunun mümkün olmadığını defalarca kez söylemeye çalıştık aslında. Mesela gidiyorsunuz şöyle videolar, şöyle programlar görüyorsun. İşte öyle bir şey yaptı ki işte bir anda işte 40 netten 50 netten 100-110 nete çıktı falan. Ya böyle videolar görüyorum. Ya tamam elbette çıkabilir. Hani ben aynı videoyu yapmışım mesela. Demişiz ki 60 netten 92 nete çıktık. Şu kadar zamanda çıktık. Abi diyorlar ki ya İşte 3 ayda mı çıkacağız falan, hani 2 ayda mı çıkacağız? Ya keşke 2 ayda çıkabilsen, keşke 3 ayda çıkabilsen ama 15 günde çıkmayı bekliyorsan bu mümkün değil. Yani ben bunu baştan söyleyeyim size arkadaşlar. Öyle bir haftada, 2 haftada, bir ayda, 2 ayda bunlar mümkün değil arkadaşlar. Ya ama siz mesela 3 aylık, 6 aylık ya da ben Eylül'de başladım abi. Şu an 60 net yapıyorum. Benim hedefim 110 net yapmak. Ben derece yapmak istiyorum. Bunu diyorsan sınava kadar bir plan yap. TYT için sınava kadar plan yap. Her hafta her hafta bunu işle. O zaman başarılı olacaksın. Yani tuğla tuğla bunu inşa edebilirsen başarılı olacaksın. Bunu hep bunu anlatmaya çalışıyorum ama bir türlü de <laughs> anlatamıyorum ya da öğrenciler anlamak istemiyor artık bilmiyorum ama her zaman her zaman bir sihirli değnek arıyorlar. Onun olmadığını söylemekte fayda var arkadaşlar. Gerçekten başarılı olmak istiyorsanız. Şimdi bir diğer nokta da arkadaşlar, hani bir program versek bile gerçekten hani şunu yapın, bunu yapın, bir şekilde başarılı olacaksınız gibi hani bir tane şey söylesem ve onu yapıyor olsanız da arkadaşlar 2-3 gün uygulayacaksınız. Size gerçekten içinizden gelen o hevesle iyi bir şekilde ben başarılı olmak zorundayım diyerek yapacağınız çalışmanın dışında hani yaptığınız çalışmaların hepsi arkadaşlar gerçekten 2-3 gün yapıp sonrasında da hani tekrardan patatese bağlayacağınız çalışmalar. O yüzden hani size tavsiye verirken ben hani şunu yaparsanız başarılı olursunuz, şu kitabı çözerseniz başarılı olursunuz, şunu yaparsanız şöyle netleriniz artar gibi şeyler asla söylemiyoruz. Çünkü neden? Bunun bir istikrar işi olduğu, bunun bir düzen, bir plan program işi olduğunu defalarca kez söyledik. Hep söylüyorum. Başarı için iki tane çok önemli kritik nokta var. İki tane çok önemli. Bunlar hiçbir zaman size şunu söylemedik. Hani gidin bizden koçluk alın, başarılı olun. İşte gidin bizden program alın, başarılı. Bunların hepsi araç. Yani siz bir şeye eksiğiniz varsa ve bu sizin işinizi görecekse o zaman gidip bunları satın almalısınız. Yoksa ihtiyacınız yoksa neden satın alıyorsunuz ki? Burada başarı için çok önemli iki şey var arkadaşlar. Birincisi iyi bir plana sahip olmak. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Yapamıyorsanız, olmuyorsa denerseniz bence deneyin mutlaka. Niye? Hani maddi anlamda zorluğa giriyorsunuz. Deneyin. Olmuyorsa bunu satın alın. İyi bir plana sahip olmak. İkinci durumda bu planı istikrarlı ve sabırlı bir şekilde uygulamak. Hani burada da belki yine desteğe ihtiyacınız olabilir. Hani size sorumluluğu hissettirecek, başınızda duracak, size gerçekten yol gösterecek bir akıl hocasına ihtiyacınız olabilir. Yani bir mentora ihtiyacınız olabilir. Ama burada dediğim gibi bunu da yine yapabiliyorsanız yine kendiniz yapabilirsiniz. Neden olmasın arkadaşlar? Sizi başarıya götürecek önemli iki şey bu. Hani koçluk değil, dershane değil, özel ders değil, özel okul değil, işte şu kitap değil, bu kitap değil. Yani bunu bir aklınıza yazın arkadaşlar. Bunların hepsi birer araç. Koçluk da dahil olmak üzere bunların hepsi birer araç. Size lazım olan iki tane çok önemli şey var. Birincisi plan, ikincisi de o planı başarılı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde sabırla ilmek ilmek, tuğla tuğla inşa edip o planı uygulamak. O zaman başarılı olabilirsiniz. O zaman bir şeyleri garanti edebilirim arkadaşlar. Ha, über derece zaten fen lisesine giden, zaten çok başarılı. Hani 9, 10, 11'i zaten iyi geçirmiş arkadaşlar vardır. Onlar zaten başarılı olabilir. Yani zaten temeli iyi olan, iyi bir şekilde zamanında çalışmış arkadaşlar varsa onlar zaten başarılı olabilir. Hani gelip de işte abi ben işte şunu yapmadım, her gün çalışmadım ama başarılı oldum, işte ilk 10.000'e girdim diyorsan ya senin ilk 100'e girmen gerekiyordu belki. Yani çünkü o yaptığın çalışmaya göre ya da temeline göre ya da potansiyeline göre. Hani gelip de 3000'e 5000'e girdim diye hani ben başarılı oldum demek, plansız da başarılı olunabiliyormuş demek ya da istikrarsız bir şekilde, disiplinsiz bir şekilde başarılı olunabiliyormuş demek saçmalık. O yüzden sizden tavsiyem son bir ayda 50 günde şöyle böyle bilmem ne bu tarz başarılardan ziyade disipline, istikrara ve doğru bir plana, sürdürülebilir, uygulanabilir bir plana göre hareket etmenizi ilk başta gerçekten başarı elde etmek isteyenler için tavsiye ediyorum. Arkadaşlar program Zaten yapılması zor bir şeydir. Öncelikle bir de bundan bahsetmekte fayda var. Hani çoğu insan şey diyor. Abi öyle bir şey yapalım ki ben başarı elde edeyim. İşte çalışmak bana çok kolay gelsin. Zevk alayım. Çalışmayı mutlu edelim. Hani böyle şey, uygulamalar da görüyorum. Çalışırken şey olmak nedir işte zevk almak. Hani şöyle yapınca çalışmadan zevk alıyorum. İşte şöyle böyle. Ya bunların da mümkün olmadığını bilmekte fayda var. Ha elbette eğlenceli çalışmalar olabilir ama ne kadar verimli çok büyük oranda tartışılır. Şunu anlamanız gerekiyor arkadaşlar, ders çalışmak sıkıcı bir aktivitedir. Yani belli bir programa, plana, disiplinli bir şekilde uygulamak zor bir şeydir. Bunları anlamanız gerekiyor. Hani ben size şey söylemeyeceğim. Ya işte böyle çalışırsanız çok zevkli oluyor. Şöyle yapıyorsunuz. Ya bunlar yalan. <laughs> Yani hani bunu defalarca kez anlattık ama tekrar tekrar anlatmakta hani fayda var. Çünkü çokça kez söylememiz gerekiyor anlatmak için. Her yıl yeni öğrenciler geliyor. Onlara tekrardan anlatmamız gerekiyor. Zevk almayacaksın. Zaten bu zevk alınan bir aktivite değil. Yani bunu başta bir anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ders çalışmak sıkıcıdır. Yani ben kimseyi görmedim açıkçası. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama yaz ayındayız, tamam mı? Sınav geçmiş, aradan böyle birkaç ay geçmiş ama hala girip de yani ya şu tyt matematik soru bankasından biraz soru çözeyim ya canım çekti diyen ben birini görmedim açıkçası. Yani siz gördüyseniz bana söyleyebilirsiniz. Ama kim yani böyle bir <laughs> şey yapacak? Herkes deniz kenarında işte tatil yapmak ister. Herkes mutlu olmak ister. Herkes arkadaşlarıyla işte agalarıyla ya da atıyorum kankalarıyla işte bilmem ne vakit geçirmek ister. Ama çalışmaya geldiğinde bunun bir zorundalık olduğunu, zorunluluk esnasında zevk almadan yapılması gerektiğini anlamamız gerekiyor. Zevk almanız çok da muhtemel değil. Bunu ilk başta anlamamız gerekiyor. Başarı bu yüzden bir günde gelmeyecek arkadaşlar. Siz o başarıyı elde etmeye çalışıyorsanız en önemli odaklanacağınız noktalardan birisi bunun zevk alınarak yapılan bir aktivite olmadığını, bir günde başarılmadığını, ilmek ilmek, parça parça ilerlemek zorunda olduğumuzu bilmeniz. Mesela plan programı uygulamak da çoğu insan için zordur. Mesela diyelim ki hani zevkli bir aktivite düşünelim. Pizza yemek. Mesela pizza yemeyi herkes sever değil mi? Hani ya da dondurma yemeyi herkes sever. Şimdi ben size şöyle bir program yazsam. Her gün bir tane dondurma yiyeceksin saat 5.30'da. Böyle bir program yazsam. Akşamleyin 5.30 işte herkesin ayakta olduğu, müsait olduğu zamanlardan birisi. Hatta tam akşam yemeğinden sonra mesela olabilir. Ya da daha makul bir zaman da olabilir. Mesela saat 8'de olabilir. Herkese böyle bir program yazsam. Her gün saat 8'de bir tane dondurma yiyeceksin. Böyle bir program yazsam bir müddet sonra her gün yedin, yedin, yedin. Saat 8'de yiyorsun, yedin, yedin. Bir gün evde oturuyorsun mesela saat 8 oldu. Dondurma yiyesin gelmeyecek. Yani gerçekten bir müddet sonra hani bunu program halinde yapmak zordur. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yaptığınız şey zevk veren bir aktivite olsa bile belli bir müddet sonra plan program dahilinde disiplinle yapılması gerektiği zorunludur arkadaşlar. Bunu anlamanız gerekiyor. Yani dondurma yemek de olsa, pizza yemek de olsa arkadaşlar bunu yapmanız belli bir müddetten sonra zordur. Bunu anlamanız gerekiyor. O yüzden şu anda yaptığınız aktiviteler de zaten zevk veren şeyler değil. <laughs> Yani bunu bir anlayın. Ve bunu illaki zevk vermesi gerekiyormuş gibi düşünmeyin. Onu evet zevk vermeyecek. Evet çalışmak sıkıcı ama yapacağız. Neden? Başarı elde etmek için. Zaten asıl sınavınız bu zaten. Sevmeseniz bile başarı elde etmek için, hedeflerinize ulaşmak için mücadele ediyor musunuz? Fedakarlık yapıyor musunuz? Amaç bu zaten. Sizi bu şekilde sıralıyorlar arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. O yüzden zaten arkadaşlar %5'lik kısım dünyayı değiştiriyor. Yani bu videoyu izleseniz bile büyük ihtimalle zaten %95'iniz hani bu videodan sonra belli bir karar alıp evet ben bunları değiştirmem gerekiyor, şunu yapmam, bunu yapmam gerekiyor gibi şeyler düşünmeyecek. Zaten %5'i dinleyecek büyük ihtimalle benim dediklerimi ve o %5 zaten bir şeyleri değiştirecek. O %5 gerçekten önümüzde önemli şeyler başaracak. Türkiye'deki en önemli insanlardan hani birileri olacak. O %5 zaten bir şeyleri değiştirecek. Hani size söyleyeceğim şey şu. Bu bir sıralama sınavı ve bazıları zaten elenecek. Bunların Bu gerçeklerin farkında olmak lazım. Hani eğitim sistemi kötü olabilir. Bunları hani sonra konuşabiliriz ve sayfalarca zaten bunun hakkında şeyler yazabilirim, söyleyebilirim, anlatabilirim size ama bunların faydası olduğunu, kısa vadede bize faydası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bunları konuşmak yerine gerçekten bu videoyu izlediniz ve bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız bugün buna başlayın ve bir şeyleri en azından aksiyon alıp yarın iyi bir plan yapıp kendinizin farkında olup bir şeyleri değiştirmeye çalışın ve başarılı olmaya çalışın. Umarım size hani tek bir videoda hani başarının sırrını <laughs> anlatmaya çalıştım ama çok da mümkün olduğunu düşünmüyordum. Hani başta da aynı şekilde ama elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım hani bildiklerimi samimi bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bugünlük bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. Çok yakın zamanda çok daha farklı kendi öğrencilerimize nasıl başarı elde ediyoruz, nasıl ilerliyoruz, bu gibi çok samimi videolar gelecek arkadaşlar. Çünkü bunları hani çok istediğinizi fark ettik. Bu videoları takip etmek için de mutlaka kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.